Hepinize merhabalar. Bugün dünyanın en saçma sitelerine bakacağım. Bilgisayarda olduğu için tabletten gösteremiyorum. Neyse hadi başlayalım. Bu ne? Sallayayım ben bunu. Ee, ne oldu şimdi? Ananı. Salla lan! Aa! <laughs> Çok iyi. Ay gözüm acıdı. Evet, mesaj geldi neyse. Bak. Bu ne? Evet, piksel savaşları. Hadi. Bastırın. Bastırın. Gözüm gözüm gitti şu an. Neyse. Bu ne? Evet. Hmm. Geri yükledim. Aa, renk mi değişiyor? Oo! Yükle yükle renk patlaması. Vaa! Dur. <laughs> Bir yandan video çekiyorum, bir yandan oynuyorum. Wee, eğlenceliymiş. Bu arada size isimlerini göstereyim. İsimlerini de göstereyim. Şu delirdiğimiz sitenin adı Staggering Baeuty. Şöyle okuyamadım şu site. Onun adı Staggering Baeuty diye bir site. Bilmiyorum. Bu piksel savaşları. Pixel Fight yazarsınız çıkar. Üstte yazıyor zaten. Bu Random Colour. Yükleyince farklı renkler çıkıyor. Taco Spin. Bu ne? Ee, evet. Seni bekliyoruz Taco Spin. Bir şey çıkmayacak mı? Doğru aslında. Evet, bir şey çıkmıyor. En fazla saniye. Arkadaşlar e, burada ne kadar sürede bu sitede durabiliyorsunuz onu yapmışlar. Aa, ben tabi bunu önceden hazırladığım için şu an bu kadar saniyedeyiz. Yani size ilk başta sıfırla başlayacak. Ben şu anda buradayım. Bu ne? Bu ne? Woo! Mouse'da adam dövüyoruz. Çaça çaça çaça. Döveceğim lan hepinizi. Çak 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 çak. <laughs> Bu ne? Panther Panther. Bu da son. Aa, ben bunu biliyorum. Şöyle pointer pointer mesela böyle mouse'u ne tarafa tuttuğunuzda o tarafta şey oluyor. Bir fotoğraf mesela. Teyzem su içerken ne yapıyorsun? Evet, yükleniyor. Bana soktum. <laughs> Tiplere bak. Şimdiki ise sitenin adlarına geldik. Evet. Bu delirdiğimiz site, manyak sitenin adı. Wee! Bu sitenin adı burada. Şurada yani. Dur biraz.
Böyle daha iyi görüyorsunuz. Bu sitenin adı böyle. Bu arada açıklamaya da sitenin adlarını yazacağım yani. Niye sitenin adlarını yazmadın dediğiniz olabilir. Wee, ben bunu oynarım abi. Bak şimdi yavaş yavaş dın dın dın. <laughs> Takıldım ben bu siteye. Neyse, hoşçakalın. Bay bay. Durduramadım. Videoyu durduramadım.